Psikoloji profesörü Edith Weisskopf Joelson, Amerika'nın bugünkü kültüründe çaresi olmayan acılardan muzdarip olanların ızdıraplardan gurur duyabileceği ve bunları aşağılayıcı değil de ulvileştirici deneyimler olarak görmeleri için fırsatlar yaratamadığını öne sürmüştür. Bu tür durumlara maruz kalan insanların sadece mutsuz olmakla kalmayıp mutsuzluktan utanç duymasına yol açan bazı sağlıksız trendlerin giderek arttığını belirten Joelson, başlarına gelen felaketleri ya da kötü durumları saklama eğilimine giren insan sayısının toplumda giderek arttığını ifade etmiştir. Acımız çok büyük biliyorum. Asrın felaketin üzerinden günler, yıllar, hatta yüzyıllar geçse de insanoğlu unutmayacak. Unutulacak gibi bir şey de değil zaten. Psikolojik yaraların tamiri, ki buna yara demek ne derece doğru bilemiyorum. Bence büyük bir travma bu. İşte bu büyük travmanın tamirinin binaların tamirinden çok daha zor, önemli ve hassasiyet gerektiren bir iş olduğunu düşünüyorum. Bence artık ihtiyaç listemizde psikolojik destek de olmalı. Peki insanoğlu olarak bu içinden çıkılamaz ızdıraplar için bilimsel metinlerde ne üretebilmişiz? İşe yarar mı bilemiyorum ama logoterapi diye bir şey var. Logoterapi ile ızdıraptan çıkış için psikolojik reçeteler sunulabiliyor. Sizlere psikolog Viktor Frankl'dan 3 örnek olay anlatarak bir çıkış yolu bulabilir miyiz'i anlatmaya çalışacağım. Viktor Frankl yazdığı kitapta logoterapi ya da bunu uygulayan psikoloğun yaptığı işin bir ressamdan çok bir göz doktorunun işi gibi olduğunu, ressamın kendi hayal dünyasını size yansıttığını ama göz doktorunun işinin size gerçek dünyayı göstermek olduğunu ifade etmiştir. Logoterapiyi de göz doktorunun yaptığı işe benzetmiştir. Viktor Frankl'ın dünyada ızdıraplı zamanlardan kurtuluşu en iyi anlayan ve en iyi anlatabilecek kişi olduğunu düşünüyorum. Bunun sebebi Auschwitz toplama kampından sağ salim kurtulmuş olmasıdır. Psikolog biri için bu deneyim konuyla ilgili yazılmış on binlerce sayfa makale ya da kitap okumaktan daha mühim bir şey olsa gerek bana göre. Auschwitz'ten kurtulduktan sonra seanslarına başlayan Frankl, her şeyden çok sevdiği karısının 2 yıl önceki ölümünü atlatamayan danışanına "Siz önce ölseydiniz ve eşiniz sizin ardınızdan hayatta kalmak zorunda olsaydı ne olurdu?" sorusunu yönelterek bir terapiye başlamış. Danışanının onun için korkunç olurdu, kim bilir ne kadar acı çekerdi yanıtını vermesinden sonra onu büyük bir acıdan kurtardığını söyleyerek onun ızdırabını anlamlandırma yolunu seçtiğini ifade etmiştir. Viktor Frankl danışanının kaderini değiştiremez ve eşini diriltemezdi. O sadece değişmez kadere olan yaklaşımı değiştirmeye çalışmıştı. Izdırabına bir anlam, bir özveri yüklemeye çalışmıştı. Logoterapi insanın acıdan kaçmasını sağlamıyor. Hayatında anlam bulmasını sağlıyor. Bir başka örnek olayda 11 yaşındaki oğlunu ve eşini aynı kazada kaybetmiş 30 yaşındaki bir kadın engelli diğer oğluyla beraber yaşamak durumundaydı. Ve bu durum onun için büyük bir travmaydı. Yaşadığı psikolojiyi intihar ederek çözmek istiyordu. Viktor Frankl ona 30 değil de 80 yaşında olsaydın ve hiç evlenmeden onlarca erkek arkadaşın olsaydı ve hiç çocuğun olmasaydı diye bir soru yöneltmiştir. Geriye dönüp baktığında ne hissederdini sorgulamasını istemiştir. Gelen yanıt şu: 80 yaşındayım ve çocuğum yok. Hatıram yok. Niye yaşayayım ki? Bunu düşündürten Frankl, kadının geriye kalan hayatını artık anlamlandırmıştı. Kadın ayrıca oğlu ve eşiyle kısa ama sevgiyle dolu zengin bir hayat sürdüğünü, bunun 80 yıl süren sevgisiz bir hayattan daha mutluluk verici olduğunu anlamıştı. Viktor Frankl dini inançların psikolojide önemli olduğunu vurguladığı kitabında içlerindeki Tanrı inancının güçlü olduğu bir grup terapisinde Tanrı neden bizi sevmiyor ve ızdırap veriyor sorusunu sorup Tanrı'ya inanmaktan neredeyse vazgeçme işine gelmiş kişilere logoterapik şu ifadeyi kullandığını belirtmiştir. Çocuk felci ilacı geliştirme aşamasında kullanılan ve bu amaçla delik deşik edilen bir maymunun bu acıda bir anlam bulamayacağını biliyoruz. Siz de biliyorsunuz. Sınırlı zekasıyla insan dünyasına, yani ızdırabın anlamının kavranabilir olduğu tek dünyaya giremeyeceği açık. Peki ya insan? Evrenin evriminde son nokta mı? Hala başka bir boyut olabileceği, ızdıraba ilişkin sorunun cevabının öğrenilebileceği bir öte dünya fikri sizi Tanrı konusunda umutlandırmıyor mu?